Millet orada orada şey yaparken o geçmiş arka tarafta rabıta yapıyormuş. Bir de baktım ki diyor, efendinin diyor, İhramcızade'nin şu göbekten yukarısı toprakta gözüküyor yukarıda diyor. Hmm. O tahtalar dizilirken inmiş aşağıya. Öbür dünyada, bu dünyada da değil kendisi. Bu yollar hani Cemal Kuru'nun mu bir şey var ya, e, mezara koydular işte kefenim çamur oldu gel gel diye bir ilahi söylüyor ya. E, onun için çamura değmeden <laughs> gelecek, çamura değdikten sonra gelse de bir şey olmaz. Onun için veliler, bir kardeşimiz vefat etti. Vefat etti. Biz de cenazesine gittik. O vasiyet etmiş ama benim haberim yok tabii. Ee, işte cenaze namazımı efendi kıldırsın. Benim mezara... E, ben de ölmeden evvel beni aradı. Böyle akşam namazının önü sıra sohbetteydim. Aradı, dedi ki efendim sancım çok fazla var. Dayanamıyorum. Allah'a isyan etmekten korkuyorum diye bana. Ben de dedim ki sabret, bir şey olmaz. İnşallah sancıların diner, iki üç saat sonra ölmüş. Bana dedi ki, bana dedi ki, benim dedi senden başka derdimi söyleyecek, anlatacak birisi yok. Ben sana teslimim. Ne yaparsan yap diyor. Ben kulum ya, ne yapabilirim? Ben de dedim ki, bu bacı böyle diyor. İşte şeyhim, Bünyamin Efendi, İsmail Efendi, benim de kimsem yok. Ben de size emanet ediyorum onu. Dedik. Neyse vefat etti. Cenazesine gittik. Şeyi, cenazeyi morga koymuşlar. Ee, kabre indirirken kadın ya üstleri örtülü mesela. Ee, cenaze donmamış şeyde.
Efendim ses gitmiyormuş bayanlara.
Morgda cenaze donmamış. Bilmiyorum bu açık mı? Açık. Ağzımızda ne bileyim. O anda cenaze aşağıya mezara inerken bir muhabbet sardı her tarafı. Kabirin başında da dedim aynı sözü. Bu bacı bana dedi ki efendim senden başka kimseye yok. Sen, ben sana emanetim. Ben de dedim ki şeyhim benim de senden başka kimsem yok. Bu cenaze sana emanettir. Cenazeyi indirirken kaç tane kardeşimiz hem Peygamber Efendimiz'i hem İsmail Efendi'yi hem de Bünyamin Efendi'yi o anda cenaze inerken mezarın başında görüyorlar. Ne güzel lütuf bu değil mi?
Ya böyle git kardeşim, sana kim soru soracak ya? Resulullah var, kim soracak? Levlâke levlâk lema halaktu meflak. Ey Habibim sen olmasaydın ben bu kainatı yaratmazdım diyen birisi var başucunda. Kim soru soracak size? Sorunun cevaplarını verdin de gittin buradan giderken. Sorunun cevaplarını verip de gittiniz kardeşim. Dünya hayatında yaşarken ya cevapları yazdınız ya da yazmadınız. Onun için dervişlikte böyle gece teheccüd namazını kılmayan adamdan derviş olmaz. Gece kalkacak, teheccüd namazını kılacak. Gece kalkıp nöbet tutacaksınız arkadaşlar siz. Niye biliyor musunuz? Resulullah Efendimiz gecenin geç saatlerinde diyor ki ey Habibim, gece kalk uzun bir zaman Allah'a secde et, Allah'a zikret. Uzun bir zaman diyor, kısa bir zaman dedi. Peki Resulullah Efendimiz şimdi yok. Bedenen yok. Ruhen yanımızda, şimdi bizimle beraber, hiç merak etmeyin. Ama Resulullah'ın bu nöbetini kim tutacak? Velileri tutacak. Dervişler tutacak arkadaşlar. Siz kalkacaksınız, teheccüd namazı kılacaksınız. Resulullah'a komşu olacaksınız. Şefaat sizinle beraber olacak. Sen zikir çekme, teheccüd namazına, öteki adamdan farkın ne arkadaş senin? Sen zenginsin, senin de cebinde para yok, ben fakirim, benim de cebimde aramızda fark ne? İkimiz de aynıyız. Gece kalkacaksın, teheccüd namazını kılacağım falan, şöyle huzur edeceğim, pala bıyıkla şeytan gördün mü kaçacak. Ama sen yatıyorsan bu sefer üstüne binecek. Ondan sonra sabah namazına eder kalkamazsın. Çünkü bindi üstüne. Ama sen seher vakti kalksaydın o yaklaşamayacak size. Bakacak ki kalkmış adam. Artık kim kalkmadıysa gidip onun sırtına binecek. Kalkanla ne işi var? Bizim rahmetli Osman Ağa vardı, biraz da şaka. Şeytan diyor gece geliyor bizim eve diyor. Saat dörtte bizim eve şeytan geliyor. Ben diyor bazen anahtarı da çeviriyorum ki delikten gözlemesin içeri diye. Sanki şeytanın başka girecek yönü yok. O adam böyle geliyor bakıyor diyor, anahtar deliğinden gözlüyor ki Osman Ağa kalkmış teheccüd namazını kılmış. Ya bununla senin işin yok. Hacı Sami'nin evine git diyor. Sami abime de öyle söylüyor. Diyor ki Osman Ağa işi bitirmiş, git Hacı Sami'nin yanına.
Şimdi teheccüde kalkmış adam. Teheccüd namazını kılıyor. Şeytan daha ne yapsın adam? Ne yapacak şeytan? Arkadaşlar, şeytan evliyanın çok büyük bir bağ bahçesi olduğunu düşünün, bir tane giriş kapısı var. Oranın güvenlik görevlisi şeytan. Bakın enteresan bir şey. Niye? Niye şeytan? Kapıya duruyor. Bu insanlar tarikata niye girmiyor biliyor musunuz? Şeytan diyor ki sakın girme ha. Günah işlersiniz, yapamazsınız. Caydırmak için elinden geleni yapıyor. Niye? Lan bu senin maaşını o sarayın sahibi veriyor. Kerata sen ona bekçilik yapıyorsun. Maaşı da oradan alıyorsun. İçeri girdiğiniz zaman size müdahale edemeyecek. O sarayın sahibiyle berabersiniz. O ondan maaş alıyor. Siz gül bahçesinin, o sarayın bahçesinin gülü oldunuz. O sarayın bahçesinin sahibi o bekçiye müsaade etmediği müddetçe o kapıdan içeri giremeyecektir. Siz de zikirlerinizi, tesbihlerinizi çekeceksiniz. Namazlarınızı kıldığınız zaman siz, şeytan o kapıdan içeri giremeyecek. Sizin olduğunuz yere giremeyecek. Yoksa derslerini yapmadığın zaman o ipi attı boynuna taktı senin. O yana da çekecek, bu yana da çekecek. Sen neyim dersen de işine bakacak orada. Onun için kardeşler, derviş demek zikreden insan demektir. Derviş demek nefsi yok olmuş bir insan demektir. Ne diyor Yunus? Dövene elsiz gerek, sevene dilsiz gerek, derviş gönülsüz gerek. Ben derviş olamadım, ben hakkı bulamadım. Değil mi? Derviş olmanın öyleyse özelliği neymiş? Hakkı bulmak. Hakkı bulmak. Yok olacaksınız. Yok. Şan şöhret işi değil bu işler. Şan şöhretin varsa, şan şöhret sahibi olursan git belediye başkanı ol, milletvekili ol. Ama şan şöhretim olmasın diyorsan Allah vekili ol gel. Allah vekillerinin şanı şöhreti olmaz. Ben nefsimi vurdum taşa, şanı şöhretin eylerim. Nefsini taşa vurup da nefsini parça parça eden adamın şanla şöhretine ne işi var? Kim istiyor şanı şöhreti? Nefis istiyor. Onu da parçalamış. Kim isteyecek? Yok böyle bir şey.
Her Allah deyişinizde nefsinizde bir zehir içiriyorsunuz. Bir zehir içiriyorsunuz. Nefsiniz bu zehri içe içe yok olacak, ölecektir. Ha nefis yok olur, ölür mü? Ölmez. Ne olur? Nefsin kötü halleri tebdil olur. Hep iyi tarafı kalır. Nasıl ki bir ağacı budayıp da güzel meyve verecek dalları bıraktığınız gibi nefsin kötü dallarını keser atarsınız. Ondan sonra insanlığa fayda verecek dalları kalır ondan sonra. O insandan daha insanlığa zarar gelmez, hep fayda gelir. Böyle olmak lazım arkadaşlar. Böyle olacaksınız. Böyle olacak. Mürşidin, mürşit bağlantıdır. Kabloyu bağlıyorsun ya şeyle. Şöyle bantlar var ya. Mürşit bağlantı yapıyor. Resulullah'la senin elini birbirine bağlıyor. Gönlünü birbirine bağlayacak. Yoksa öbür türlü olmaz bu iş arkadaş. Bantsız bağlarsan çat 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 eder. Kablolar mablolar yanar, ondan sonra da mahvolur gider. İlla gerek. Geçen gün kitapta okudum. Bir mürşide bağlı olmayanlar nefsi mülhimeyi geçmeyecek diyor. Nefsi mülhimede kalacaklar. E geriye dört tane nefis daha var. Geçen de Fethullah Hoca'yı bir yerde şeyini gördüm, sohbet ediyor. Bir bakayım ne diyor dedim. Diyor ki, tasavvuf terbiyesi görmeyenler nefsine hakim olamaz diyor. İlla tasavvuf terbiyesi görecek. Kastamonuluysan alacağın keresteyi fırınlayacaksın, o zaman daha sağlam olur. Fırınlamadı mı yamulur yumulur bu sefer. İyice fırınlayacaksın. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah sevdiği kullardan, sevdiği yollardan bizi ayırmasın. Arkadaşlar, bak size bir şey söyleyeyim. Bu gece buraya toplanmanın asıl gayesi sohbet değildir. Ama sohbet gerekli mi? Gerekli. Eddini nasihatun, eddini nasihatun, eddini nasihatun. Din nasihattır, din nasihattır, din nasihat olacak.
Bu gece buraya toplanmanın gayesi hatm-ı hacı okumaktır. Hatm-ı hacı evliya nöbetidir. Evliyaların kulübesinde Allah bu gece bize nöbet yazmış.
Hayır.
Evliya kulübesinde biz bu gece bu nöbeti tutacağız arkadaşlar. Bizim buraya geliş sebebimiz hatm-ı hacı okumaktır. Hatm-ı hacı okumazsanız evliya nöbeti yerine gelmez. Allah size evliya kulübesinde nöbet yazmış, bunun kıymetini bilmezsiniz. Hatim akşamı ne işin olursa olsun hepsi geri kalacak. Hatmi okuyup git. İşin mi var? Erken okuyun gidin. İşiniz varsa erken okuyup gidebilirsiniz. Ama illa hatm-ı hacı okunacak. Hatm-ı hacı okunmasa olmaz. Çünkü bizim bugünkü toplanma sebebimiz hatm-ı hacı okumak. İşte haftada iki gün toplanıyoruz. Osman gelmemiş bu gece. Misal söylüyorum. Osman'ın firarı verilmiş. Askerde nöbet kulübesinde yoksa ne olur? He? Firar etmiş ya, yok kulübede. E sen dervişsin, hatm-ı hacı okumaya gelmiyorsun. İhramcızade Efendimiz şöyle diyor. İsmail Efendi vardı, çok güzel adamdı, gönül adamıydı bir de. Şeyde, İçerenköy'de yaşıyordu, dört beş sene oldu vefat edeli. Yaşlıydı, doksan falan yaşında. İsmail Efendi ziyarete gitmiş, onun adı da İsmail. Bizim İhramcızade İsmail'i, o Şarkışla'daymış, o da Sivas'ta. Gitmiş İsmail Efendi ziyarete. Demiş la oğul İsmail, Hatm-ı Hacı okuyor musunuz mu demiş. Okumuyoruz efendi demiş. Lan oğul İsmail niye okumuyorsunuz demiş. Ne bileyim efendi demiş, hatim hocası okutmuyor bize demiş. İsmail demiş, buradan gideceksin köyüne döneceksin demiş. Orada imamlık yapıyormuş o da köyde. Başka bir köyde ama yakın diyor birbirine. Oğul İsmail, gideceksin, hatim hocasına yalvar, elini öp, ayağını öp, ne dersen et, hatimi okuyacaksınız. Eğer hatimi okumazsan, İsmail, sen Şarkışla'da hatim var değil mi? Var. İsmail, orası ne kadar sürer? Efendim, yaya iki buçuk saat sürer. Aa, çok da yakınımış. Ben de uzak zannettim.
İsmail, ya hatimi okutturacaksın ya da her gün gideceksin Şarkışla'ya iki buçuk saat yürüyecek, iki buçuk saatte geri gelecek beş saat, bir de orada hatime katılacak. Ya diyor hatimi okutturacaksın ya da İsmail gideceksin, orada hatimi okuyup geleceksin köyüme. İsmail ne içsin adam? Ya iki buçuk saat yaya gideceksin. E sen kaç dakikalık yoldan gelmiyorsun buraya? Kürt Mahmud'u varmış, meşhur efendinin. Efendi de yapmış. İhramcızade Efendimiz ne yapmış biliyor musunuz? Mustafa Taki'nin kapısına yatmış, üstüne kar yağmış. İhramcızade Efendi. İhramcızade Efendi'nin de bir Kürt Mahmud'u varmış. Çok ihlaslı birisiymiş Kürt Mahmud ha. Altı saat sürüyormuş Kürt Mahmud'un evi Sivas'a. Bazı sabahlar efendi geliyormuş ki Kürt Mahmud camide. Bir gün Kürt Mahmud gelmiş, kar yağıyormuş, efendinin eşiğine, kapısının önüne yatmış. Efendi sabah namazına kalkacak, bakmış ki lan kar öyle yığılmış kapının önüne. Kürt Mahmud aşağıya yatmış, kar da üstüne yağmış. Efendi ayağıyla şöyle <laughs> kar bir gitmiş ki Kürt Mahmud altından çıkmış. Diyor ki, lan oğul Mahmud, ne yapıyorsun sen burada, üşümedin mi? Kar yağmış üstüne. Efendim kar yağ, karın yağdığını hiç duymadım bile demiş. İşte böyle derviş olacaksın sen. Altı saat yoldan geleceksin, eşeğe yatacaksın, üstüne kar yağacak ve karı da duymayacaksın. Ateş de olsa duymayacaksın, kar da olsa duymayacaksın arkadaş. Dervişlik böyle olur. Eve gider, yatar o yana bu yana. Ama işte bunun da arkası gelmez, evde bir yerde uyur kalır, ya televizyonun başında kalır, ya şurada kalır ya. Böyle dervişlik olmaz. Cenazeniz bile olsa hatmacı okuyacaksınız. Böyle ciddi mesele. Cenaze olsa. Bizim şeyhimiz vefat ettiği zaman perşembe akşamıydı. Biz şeyhimizin cenazesi küçük odadayken yine oturduk, hatmi hacımızı okuduk. Biz de ölsek okunacak, başkaları da ölse okunacak, kıyamet kopana kadar bu yollar devam edecek. Devam edecek.
Ama kimin gayretiyle olacak? Siz çalışacaksınız, gayret edeceksiniz, öyle olacak bu işler. Kaçmakla olmaz bu. Şimdi bu kardeşim Başakşehir'den gelmiş, sordum. İşte bu Bülent de o kadar uzaktan geldi. E biz de şuradan geldik. İkimizin aldığı sevap bir mi? Allah Resulü vaaz ediyor kürsüde. Diyor ki, evi uzak olup da mescide gelen daha çok sevap alır. Adım başına sevap alır diyor. Sahabenin birisinin evi mescidin yanındaymış, evi yıkmış gitmiş uzağa yapmış. Allah Allah, demişler ki ya buradan evini niye yıkıp da uzağa gidiyorsun? Vallahi Resulullah dedi ki uzaktan gelen sevabı çok alır, ben de çok almak için buraya geldim ev yaptım demiş yani. Görüyorsun değil mi? Bu ihlas, bunlar apayrı bir özelliktir kardeşler. Evet. Allah hepimize böyle güzellikleri nasip eylesin, özellikleri nasip eylesin. Aldığı dersleri, zikirleri hakkıyla çekmeyi hepimize nasip eylesin. Evet. Sen gel buraya bakayım, gel şuraya yakın gel bakayım. Gel.
O Batuhan nerede?
Arkadaş, ders alacağım diyen adam sohbete gelecek, sohbete gelmeyen adamlar ders almasınlar.
Geride Batuhan diye bir çocuk var.
Bundan sonra böyle. Biz sayıya şuna buna bakmıyoruz. Bizim için sayı da önemli değil. Az olsun öz olsun. Ders almak isteyen öne bu arkadaşa yakın oturabilir. Benim şeyim yok ya, benim Feriköylüm yok. Nerede o? Benim adamım.
Doğukan okulu bitirmeye çalışıyor.
He? Doğukan yok, benim adamım o işte böyle.
Okulu bitirmeye çalışıyor da. Bir Feriköylü daha geldi ama.
Hangisi? Nereye gidiyorsunuz? Tövbe edeceğiz, tövbe, oturun. Tövbeden sonra gidin, yıkanın da gidin. Korkmayın, biz kimseye zoruna tutup da ders mers vermiyoruz.
Sen bir gün zorla elini uzatacaksın ama o zaman da elini tutan olmaz. Değil mi? Firavun ne yaptı? Kurtar beni Musa, kurtar beni Musa. Hani ne oluyordu? Kurtardı mı Musa? Musa başı telaşına. Diyor ki Allah, ya Musa diyor, Firavun kaç kere sana diyor, kurtar beni Musa diye bağırdı diyor. Niye kurtarmadın diyor. Kurtar beni Allah deseydi kurtarırdı ben onu diyor. E Musa'nın derdi kurtarmak değil ki, Musa'nın kulu değil ya onun kulu. O yine acıyor ona. Kul Allah'ın. E senin çocuğun ne kadar kötü olursa olsun yine sen acıyacaksın. Ben o kadar acımam. Adın ne?
Tevfik.
Tevfik, nerelisin? Bak böyle olursa şeytan korkar bak. Çok heybetli oldu. Koy koy, bir şey olmaz. Şimdi koy, sonra alırsın. Ha, korksun böyle. Bak dişlerim ağrıyor hem de sohbet ettiniz bana.
Geçmedim efendim.
Hepsini söktürdüm.
Değil mi?